Selamlar. Bugün mühendislikle ilgili ilk videomu çekiyorum. Aslında yazılımla alakalı da ilk video olacak. Daha önce birçok farklı meslekten bahsettim ve bu alanda ilk kez bir video çekmeye karar verdim. Bana çok sevdiğim biri bir röportaj verdi ve bu röportajı güzelce derledik. Olabildiğince sade hale getirmeye çalıştık. Kendisi bir yazılım mühendisi ve işinde de çok başarılı. Videoyu izleyeceğini biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Zaten dünden beri kendisine teşekkür ettiğim için abartmayayım. O yüzden teşekkürü kısa kesiyorum. Yazılımcı olmak özellikle son zamanlarda epey öne çıkan konulardan bir tanesi. Çünkü revaçta olan bir meslek. Yazılım mühendisliği ile yazılımcı olmak arasındaki farklar nelerdir? Bu alanda çalışmak isteyenler neler yapabilir? Nasıl bir yol izlemelidir? Bunlardan bahsedeceğiz. Epey detaylı sorular sordum ve çok güzel cevaplar aldım. Umarım izleyicilere de faydası olacaktır. Ülke genelinde şöyle bir şey var. Bunu sorup teyit ettim. Gerçekten böyle bir şey var mı diye, kendisi mühendislik mezunu olduğu için. O da bunu doğruladı. Genel olarak şöyle bir algı var. Yazılım öğrenmek isteyenler ve bu işi yapmak isteyenler, bu işin eğitimini almak istiyorlarsa bilgisayar mühendisliğine yöneliyorlar. Bu yüzden yazılım mühendisliği çok öne çıkan bir bölüm değil. Yani bilgisayar mühendisliği kadar popüler bir bölüm değil. Hatta özel üniversitelerde, vakıf üniversitesi dediğimiz üniversitelerde daha çok ön plana çıkıyor. Ve şöyle bir durum var. Bu işin aslında temelinden başlamak istiyorsanız, gerçekten çok detaylı bir şekilde bütün bilgilere sahip olup iyi şirketlerde çalışarak mesleğe başlamak istiyorsanız yazılım mühendisliği sizin için daha iyi bir örnek olabilir. Yani mühendislik fakültesindeki diğer bölümlere kıyasla. Buna da geleceğim. Önce yazılım mühendisliği bölümü hakkında genel bilgiler vermesini istedim. Yazılım mühendisliği bölümü üniversitelerin mühendislik ve teknoloji fakültelerinde yer alan ve yazılım geliştirme süreçleri, algoritmalar, veri yapıları, sistem mühendisliği ve yazılım tasarımı gibi konuları kapsayan bir bölümdür. Bu bölüm öğrencilere yazılım geliştirme sürecinde gerekli olan teorik bilgileri ve pratik becerileri kazandırmaya amaçlar. Yazılım mühendisliği diğer mühendislik bölümleri gibi bilimsel bir temele dayanır. Ancak odak noktası daha çok yazılımın tasarımı ve geliştirilmesidir. Peki bu bölümde hangi konular öne çıkıyor? Programlama dilleri, bu özellikle farklı dillerde yazılım geliştirme açısından en önemli konu dedi. Veri yapıları ve algoritmalar, verilerin nasıl düzenlendiği ve işlediği, algoritmaların etkinliği, zaman ve mekan verimliliği konunun içeriği, yazılım tasarımı ve mimarisi, veri tabanı yönetimi ve tasarımı, yazılım geliştirme yöntemleri ve metodolojileri, yazılım testi ve kalite güvencesi, insan bilgisayar etkileşimi, ağ ve sistem yönetimi gibi birçok detaylı konu mevcut bu bölüme. Aslında teknik bilgileri internette bulabilirsiniz. Detaylı bir araştırmayla son derece erişilebilir bilgiler bunlar. Yazılım mühendisliği bölümü 4 yıl süren bir lisans programıdır. Bu süre boyunca öğrenciler hem teorik dersler alır hem de pratik projeler üzerinde çalışarak deneyim kazanırlar.
İlk yıllarda daha çok temel mühendislik dersleri, matematik ve programlama dilleri üzerine odaklanılırken ilerleyen yıllarda daha spesifik yazılım mühendisliği dersleri ve projeleri yer alıyormuş. Staj ve pratik deneyim de önemli. Birçok yazılım mühendisliği bölümü öğrencilerin mezun olmadan önce belirli bir süre yazılım geliştirme alanında staj yapmalarını zorunlu kılıyormuş. Bu stajlar öğrencilere gerçek dünya deneyimi kazandırır ve iş dünyasında karşılaşabilecekleri zorluklarla başa çıkabilmeleri için iyi bir fırsattır dedi. Bölümden bahsettik. Şimdi mesleğe geldik. Yazılım mühendisliği hakkında genel bilgilere gelelim. Yazılım mühendisliği bilgisayar yazılımlarının geliştirilmesi, tasarlanması, test edilmesi ve bakımı ile ilgilenen bir mühendislik dalıdır. Temelde bilgisayarların veya diğer cihazların işlevlerini yerine getirebilmesi için gerekli olan yazılım çözümlerini oluşturmaya amaçlar. Yazılım mühendisleri programlama dillerini ve yazılım geliştirme süreçlerini kullanarak farklı ihtiyaçlara yönelik yazılım uygulamaları, sistemler ve araçlar tasarlarlar. Aslında çok hoş bir meslek. Yani mühendislik zaten öyle basit bir meslek, genel olarak basit bir alan değil ama ben bu mesleğe de gerçekten ilgili insanlardan biriyim. Uzun süredir ben de yazılım öğrenmek istiyorum bu arada. Onunla ilgili de biraz konuştuk kendisiyle. Peki yazılım mühendisliği sürecinde kullanılan temel adımlar nelerdir? Bir onlara bakalım. İhtiyaç analizi, proje için gereksinimlerin belirlenmesi, müşterinin, kullanıcının veya şirketin ihtiyaçları anlaşılır bu aşamada. Tasarım, yazılımın nasıl çalışacağı, arayüzü, mimarisi ve veri akışı gibi ögeler tasarlanır bu aşamada. Kodlama, bu aşamada yazılım geliştiriciler belirlenen tasarımı ve gereksinimleri karşılayacak şekilde kod yazarlar. Test, yazılımın hatasız çalışıp çalışmadığı, tüm fonksiyonların düzgün şekilde işleyip işlemediği kontrol edilir. Bakım ve güncelleme, yazılım yayımlandıktan sonra kullanıcı geri bildirimlerine dayalı olarak hatalar düzeltilir ve güncellemeler yapılır. Yazılım mühendisliğinde kullanılan araçların ve dillerin de büyük bir çeşitlilik gösterdiğinden uzun uzun bahsetti ama bu çok teknik bir bilgi olduğu için çok detaya girmedik. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Yazılım mühendisleri yalnızca kod yazmakla kalmaz, aynı zamanda takım çalışması, proje yönetimi ve müşteri ilişkileri gibi becerileri de ön plana çıkar. Bu yüzden yazılım mühendisleri teknik bilgi ve iletişim becerilerini de aynı anda geliştirmek zorundadır dedi. Peki yazılım mühendisliği neden bu kadar çok tercih ediliyor? Son zamanlarda neden bu kadar popüler diye sordum. Aslında yazılımcı olmak daha çok ön planda. Bu ikisinin arasındaki farklara da geleceğiz. Ondan da bahsetti. Bugün dünyada teknolojinin her alanda ilerlemesiyle birlikte yazılım mühendisliğine olan ihtiyaç her geçen gün artıyor. Mobil uygulamalar, web siteleri ve yapay zeka sistemleri yazılım mühendislerinin geliştirdiği yazılımlar üzerine kuruludur. Bu da yazılım mühendisliğini inovasyon ve kariyer fırsatları açısından son derece cazip bir alan haline getiriyor. Sonuç olarak yazılım mühendisliği hem geniş kariyer fırsatları sunan hem de sürekli gelişen bir alan olduğu için oldukça tercih edilen bir meslek haline geldi dedi.
Yazılımcı olmak için mühendislik mezunu olma şartı var mı? Yalnız şurada şuna dikkat edeceğiz. Yazılım mühendisi demiyorum, yazılımcı diyorum. Hayır, ama yazılımcı ve yazılım mühendisi benzer işler yapsa da ikisi tamamen aynı şey değildir. Yazılım mühendisi olmak daha avantajlı olabilir çünkü yazılım mühendisleri genelde daha geniş bir rol üstlenir ve büyük projelerde yer alırlar. Ayrıca daha fazla sorumluluk taşıdıkları için maaşları genellikle daha yüksektir. Takım yönetimi, sistem tasarımı gibi alanlarda da daha fazla fırsatları vardır. Yazılımcı olmanın avantajı ise biraz daha pratik bir meslek olmasıdır. Çeşitli kurslara katılıp eğitim alarak mesleğe başlayabilirler. Eğer daha az sorumluluk almak, sadece kod yazmak istiyorsan ve hızlı bir şekilde işe girmek istiyorsan yazılımcılık iyi bir seçenek olabilir. Hangi mesleğin daha avantajlı olduğu tamamen kişinin kariyer hedeflerine ve ilgilerine bağlıdır dedi. Gelelim yazılım mühendisi ve yazılımcı arasındaki farklara. Yazılımcı genellikle belirli bir yazılım parçası üzerine çalışır. Örneğin bir uygulamanın sadece arayüzünü yazmak gibi daha kompakt işler yapar. Yazılım mühendisi yazılımın tamamını tasarlar. Sistem mimarisini oluşturur, kodun nasıl yapılandıracağına karar verir. Yani çok daha geniş bir sorumluluk alanına sahiptir. Yazılımcı olmak için mühendislik mezunu olma şartı aranmaz ama yazılım mühendisi olmak için mühendislik şartı aranır. Büyük ve köklü şirketler bu işin mutfağından çıkan mühendislere daha çok şans tanıyabilir dedi. Peki yazılımcılar nerelerde çalışabilirler? Yazılım geliştirme şirketlerinde birçok yazılımcı yazılım geliştiren firmalarda çalışabilir. Web, mobil veya masaüstü uygulamaları geliştiren firmalar yaygın olarak yazılımcılara ihtiyaç duyar. Teknoloji firmaları, bunların başında Google geliyor. Bir de Microsoft var. Aslında Microsoft olarak okunuyor. Ama Türkiye Türkçesini olduğu gibi okumaya çalıştığımız için Microsoft demeyi tercih ediyoruz. İşte nasıl ki İngilizce'de Android, biz Android diyoruz yani Türkiye Türkçesinde. Onlar A'yı biraz daha E olarak okuyorlar. Ona kayıyor ama hatta bundan da bahsettim röportajı yaparken, boş versen Türkçesini oku gitsin dedi. Yani Microsoft deyip geçeceğim. Google, Microsoft, Apple, Facebook gibi büyük teknoloji firmaları yazılımcılara çeşitli pozisyonlar sunar. Mobil uygulama geliştirme şirketleri, birçok yazılımcı özellikle mobil uygulama geliştiren firmalarda çalışabilir. Bu şirketlerde yazılımcılar Android platformları için uygulamalar geliştirebilirler. Bir de e-ticaret firmaları var. Amazon, Trendyol, Hepsiburada gibi büyük e-ticaret platformlarında yazılımcılar site veya uygulama altyapısını geliştirme, ödeme sistemleri, envanter yönetimi gibi önemli yazılım bileşenlerinde görev alabilirler dedi. Yazılımcıların çalışma alanlarına baktık. Bir de yazılım mühendislerinin çalışma alanlarına bakalım.
Büyük teknoloji şirketlerinde yazılım mühendisleri genellikle Google, Amazon, Microsoft, Apple gibi dev firmalarda çalışabilirler. Finans ve bankacılık sektöründe yine bankaların ve finansal kurumların yazılım geliştirme departmanlarında çalışabilirler. Örneğin ticaret yazılımları, yatırım sistemleri, mobil bankacılık uygulamaları gibi yazılımların geliştirilmesi mühendislerin sorumluluğundadır. Oyun geliştirme şirketleri, oyun motorlarını tasarlamak, oyunların arka planda çalışan sistemlerini kurmak ve oyunlardaki fiziksel simülasyonlar gibi karışık sistemleri geliştirebilirler. Büyük veri ve yapay zeka şirketleri, veri analitiği, makine öğrenimi ve yapay zeka alanında çalışan yazılım mühendisleri bu alanda yazılım tasarlarlar. Sağlık teknolojisi ve medikal yazılımlar. Sağlık sektörü yazılım mühendislerinden genellikle hastane yönetim sistemleri, hasta takip sistemleri, tıbbi cihazlar için yazılım geliştirme konularında yardım alır. Telekomünikasyon şirketleri, telekom sektöründe yazılım mühendisleri ağ yönetimi, müşteri yönetim sistemleri, iletişim uygulamaları ve servis sağlama yazılımlarının geliştirilmesinde yer alabilirler. Şimdi gördüğünüz gibi mühendislerin çalışma alanları çok daha fazla ve çok daha detaylı diyebiliriz. Aslında maaş konusuna biraz değindik ama yazılım mühendisleri ya da yazılımcılar devlet memuru olmadıkları için sabit bir gelirleri yok. Ona aldığı maaşı da açık bir şekilde sormak ya da burada belirtmek istemedim. O yüzden bu konuyu es geçtik biraz. Tabii internette araştırabilirsiniz. Çeşitli forumlarda mühendisler ya da yazılımcılar ayda yaklaşık ne kadar kazandıklarından bahsediyorlar ama dediğim gibi arada epey bir fark var. Yani tahmini bir rakam belirlemek çok zor. Peki yazılımcı olmak için nasıl bir yol izlemek gerekir? Yazılımcı dedim, mühendis demedim. İlk etapta programlamaya başlamak için temel bilgileri öğrenmek ve programlama dili seçmek gerekiyor. Bu en önemli aşama. Başlangıç için popüler ve öğrenmesi daha kolay dillerden biri seçilebilir. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Aslında bu diller kişinin yapacağı işe göre de değişiyormuş. Yani örneğin oyun tasarlamak isteyen ona göre bir dil seçecek. İşte web sitesiyle ilgilenmek isteyen ona göre bir dil seçecek. Sonraki aşama temel programlama mantığını, algoritmaları, fonksiyonları ve metotları öğrenmek. Bunlar için çeşitli online kurslar mevcut ve kursa ek olarak pratik yapmak zamanla bilgilerin pekişmesini sağlar. Yani sürekli bir şeylerle uğraşacaksınız. Ve bu online kurslar gerçekten çok revaçta. Yazılımla ilgili ben de çok denk geliyorum. Özellikle bunları araştırmaları, karşılaştırmaları iyi olur dedi. Çünkü çok yararlı kurslar olduğundan bahsetti. Online olması da ekstra bir avantaj. Örneğin çalışan, halihazırda mesleği olan biri online kurslar sayesinde bu dersleri alıp kendini geliştirebiliyor. Daha sonra basit web sitesi projeleriyle başlanabilir. Örneğin basit bir web sitesi oluşturmak bu işin temel adımıdır. Yavaş yavaş tecrübe edinen her yazılımcı portföy oluşturup çeşitli forumlarda bu işi yapanların tecrübelerinden yararlanarak iş başvurularını takip eder. Peki bu mesleklerin yurt dışı imkanları nasıl diye sordum. Hem yazılımcıların hem de yazılım mühendislerinin. Yurt dışında çalışma imkanları oldukça geniş. Bu arada şunu da dipnot olarak geçeyim. O Türkiye'de değil, yurt dışına bir yere çalışıyor ve yurt dışında eğitim almış.
Özellikle Hollanda ve Almanya gibi Avrupa ülkeleri yazılım geliştirme alanında güçlü ekonomilere sahip ve teknoloji sektörü hızla büyüyen ülkeler olduğu için yazılımcılara önem veren ülkeler olarak öne çıkabiliyor. Tabi burada maaşlar da oldukça iyi. Peki mesleğin avantajları neler? Yüksek istihdam oranı. Teknoloji sektörü hızla büyüyor ve yazılım mühendislerine olan ihtiyaç her geçen gün artıyor. İyi maaşlar, yazılım mühendisliği yüksek maaşlı meslekler arasında yer alıyor. Yaratıcılık ve yenilik, yazılım geliştirme, problem çözme ve yaratıcı düşünme gerektiren bir alandır. Esneklik, birçok yazılım mühendisi uzaktan çalışma imkanına sahiptir. Peki mesleğin dezavantajları neler diye sordum. Şöyle bir düşünüp aslında pek yok dedi. Yani pek bir şey bulamadık. Yalnız şunları söyleyebildi. Hızla değişen teknoloji. Yazılım mühendislerinin sürekli yeni teknolojiler öğrenmesi gerekir. Bu da sürekli güncel kalmak ve araştırma zorunluluğu demektir. Yani araştırmayı sevmeyen kişilere hitap etmeyen bir iş olduğunu söyledi. Yoğun iş temposu. Yazılım mühendisliği projeleri bazen yoğun zaman baskısı altında yapılabiliyor. Bu da stres yaratıyor. Zaman yönetimi bu konuda oldukça önemli. Açıkçası bunlar pek de dezavantaj sayılmaz ama işte bir iki şey yazalım diye bunları seçtik. Başka pek bir şey bulamadık. Son olarak bu sektörde kendini geliştirmek isteyenlere neler söylemek istersin? Bakalım sizlere neler söylemiş. Türkiye'de yazılım mühendisliği yerine bilgisayar mühendisliğinin tercih edilmesi gibi fikirler sıkça ortaya atılıyor ama ben bu şekilde düşünmüyorum. Bilgisayar mezunları da bu işte iyi olabilir ve iyi yerlere gelebilir ama yazılım kadar detaylı bir sektöre girmek sanıldığı kadar basit değildir. Bu nedenle yazılım alanında kendini tamamen geliştirmek istediğini hissedenlerin bizzat bölümü okumasını tavsiye ederim. Ülke genelinde köklü şirketlerde çalışmak hiç kolay değil ve kriterler epey farklı olabiliyor. Yurt dışındaki iş imkanlarını takip etmek, hatta Türkiye'de yaşarken Avrupa ülkelerinde uzaktan çalışma imkanı sunan işlere başvurmak iyi bir seçenek. Bu işe merakı olanların matematik profesörü olmasına da gerek yok dedi. Ben bu soruyu sordum çünkü böyle genel bir algı var, işte yazılımcı olmak için iyi bir matematikçi olmak lazım gibi. Bu bana biraz saçma gelmişti aslında. Ben bazı forumlarda böyle yorumlar görmüştüm. Böyle bir şey olmadığını söyledi açıkçası. Yazılımda önemli bir diğer faktör yabancı dil bilme gerekliliği. Evet, yani bunun çok daha önemli olduğundan bahsetti. Bu şekilde işler daha kolay ve anlaşılır hale geliyor. Yurt dışına yerleşerek bu işi yapmak ve iyi yerlerde iyi maaşlar kazanmak da mümkün. Türkiye yazılım konusunda henüz yeterince öne çıkmayan bir ülke olduğundan yurt dışı kariyer fırsatlarını değerlendirmek daha mantıklı dedi. Röportajlar çok uzun oluyor. Gerçekten bu röportaj 4 mü 5 sayfa oldu. Bu en sade hali. Yani onu olabildiğince kısaltıyorum. Umarım izlerken sizi sıkmaz. Bu çok detaylı bir konu. Aslında çok daha detaya girersek işin içinden çıkamayız. Dediğim gibi internette de spesifik bilgileri bulabilirsiniz. Ben sadece bir ön bilgilendirme olsun istiyorum. Şimdiden izleyecek olanlara çok teşekkür ediyorum. Röportaj için bana vakit ayıran değerli arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi onunla vakit geçirmekte, röportaj yapmakta. İzleyenlerin de aynı şeyi düşünmesini umuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.